Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'da mürdüm erikli bir pasta tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun direkt tarifime geçelim. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine oda ısısındaki yüz yirmi beş gram tereyağını alıyorum. Bir su bardağına yakın, tam dolu değil arkadaşlar. Toz şekerimi içerisine ilave ettikten sonra bu iki malzememi güzel bir şekilde böyle krema haline gelene kadar çırpıyorum öncelikle. Şimdi içerisine üç adet yumurtayı ilave ediyorum arkadaşlar. İsterseniz yumurtaları tek tek de içerisine ilave edip tek tek çırpabilirsiniz. Ben üçünü bir anda içerisine ilave edip iyice, e, mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı kadar ev yoğurdu ilave ettim. Hazır yoğurt da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozu ilave ettim. Bir paket şekerli vanilini içerisine ilave ediyorum. Bu tarif için toplamda iki su bardağı un kullandım arkadaşlar. iki su bardağı iki yüz milimlik su bardağı yeterli geldi. Şimdi malzemelerim iyice karışana kadar çırpıyorum. Kıvamını buradan hemen şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Pandispanya kıvamında oluyor arkadaşlar. Aynı tarifi, e, isterseniz airfryer'iniz yoksa fırında da yüz yetmiş beş derecede pişirebilirsiniz. Harika oluyor gerçekten. Şöyle, e, yirmi altı santimlik kek kalıbımın içerisine yağlı kağıdı yerleştirdim arkadaşlar. Ama yağlı kağıt yerleştirmemem gerekiyordu. E, o kekin altının tam olarak yüzde yüz istediğim gibi, e, kızarmasını önledi. Bu hatayı ben yaptım, siz yapmayın diye sizinle, e, olduğu gibi paylaşıyorum arkadaşlar. Airfryer'da bugüne kadar denediğim bütün keklerin altı gerçekten çok güzel bir şekilde kızardı. Hatta fırından daha iyi kızartıyor. Kek için söylüyorum bunu. Benim kalıbı aslında tereyağı ile yağlamam gerekiyordu. Ama gidip, e, kolaya kaçıp hemen altına yağlı kağıdı yerleştirdim. Siz öyle yapmayın arkadaşlar. Hem yağlı kağıt hem kalıp ikisi birlikte, e, tam istediğim gibi yüzde yüz kızartmadı. O yüzden yağlı kağıdı aradan çıkartıyoruz. Siz öyle düşünün artık. Şimdi burada mürdüm eriklerimin hepsini yıkadım. E, ortadan ikiye kestim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Sırayla böyle görmüş olduğunuz gibi mürdüm eriklerimi kek harcının üzerine diziyorum.
Eğer çok tatlı seviyorsanız üzerine bolcana, yani iki yemek kaşığından daha fazla da şeker serpebilirsiniz. Ben burada iki yemek kaşığına yakın toz şekeri serptim. Böyle mayhoş bir kıvamı oluyor arkadaşlar. Ben de o kıvamı çok seviyorum. Çok böyle aşırı da şekere boğmak istemedim açıkçası. Zaten e, kek harcı da bayağı şekerli. O yüzden bu kadar şeker serptim üzerine, bu kadarı yeterli. Şimdi şöyle bademlerim vardı. Bademleri de üzerine böyle serpiyorum. Pastamı böyle airfryer'in içerisine aldım arkadaşlar. Sepetini çıkardım bu arada. Sepet içerisinde yok. yirmi altı santimlik kek kalıbı rahatlıkla içerisine sığdı. Ama sepet olmadan tabii ki de. Şimdi airfryer'i hemen kapatıyorum. Kek ayarında yüz altmış dereceye ayarladım. Ben kekleri bu şekilde yüz altmış derecede genelde hepsini pişiriyorum. kırk dakikaya ayarladım ama kırk dakikanın sonunda kontrol ettim. Hafif böyle sanki nemliydi. O yüzden son olarak beş dakika daha pişirdim. Toplamda yüz altmış derecede kırk beş dakikada pişirdim arkadaşlar. Son hali de bu şekilde piştikten sonra hemen kürdanla kontrol edip çıkardım. Pastayı airfryer'in içerisinden aldım. Sadece birkaç dakika bekletebildim arkadaşlar. Henüz çok sıcak. Soğuması için gün ışığını kaçırmamam gerekiyordu. O yüzden çekimleri hemencecik bitirmem gerekiyordu. Bu arada Almanya'da hava sürekli yağmurlu, kapalı olduğu için gerçekten çekimler çok güzel çıkmıyor. O yüzden gün ışığını bulmuşken hemen tarifin devamını hızlı bir şekilde çekip bitirmek istedim. Burada hemen sıcak sıcak dilimledim. Bir dilimi şöyle aldım, sizlere gösterdim bu şekilde. Tam kıvamı, her şey istediğim gibi. Belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar, alt kısmı ben yağlı kağıt kullandığım için istediğim gibi kızarmadı. O yüzden sadece tereyağıyla yağlıyoruz. Harcımızı yapıp içerisine atıyoruz. Airfryer'da pişiriyoruz. Bu kadar. Aynı tarifi ben fırında da pişirdim. Çok lezzetli oluyor. yüz yetmiş beş derecede fırında da pişirebilirsiniz. Sizler doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.